Benim çok kıymetli hocam, öncelikle Antalya'mızda sizi ağırlamak, okurlarınızla bulun, sevenlerinizle buluşturmak bizim için de bir onurdur.
Bana, bana şeref ver. Vallahi bana şeref verdiniz.
İyi ki varsınız.
Antalya'ya geldiğime çok memnun oldum. Belediyecilik bir görgü sahibi olmayı gerektirir. Yazar olabilmek için de iyi bir gözlemci olmanız lazım. E, Muhittin Bey zaten ispat etmiş görgülü olduğunu kitap yazarak. Cennetten bir adam geldi, belediye başkanı oldu.
Bir yazı yazıyoruz, bir kitap hazırlıyoruz, bir fikri belirtiyoruz ve onun kimlere ulaştığını burada görebiliyoruz. Oradan geri dönüşler alıyoruz. Antalya bu açıdan çok özel bir yer. Çünkü çok okuyucusu olan bir şehir.
Okurlarımızla buluşmak bizim için çok kıymetli. Buna aracılığı da belediyemiz yaptığı için, Antalya Büyükşehir Belediyemiz yaptığı için çok mutluluk duyuyoruz. Her geldiğimiz yıl buranın daha da geliştiğini, daha da güzelleştiğini, daha da kalabalıklaştığını gördük. Nitelik olarak da çok önemli bir hale geldi Antalya.
E, nihayete erişmiş kitapların okurla buluşması fuarlar vesilesiyle muhteşem bir olaydır. Ki fuarlarda e, okurlarla buluştuğu zaman bir yazarın e, duyduğu mutluluğu anlatamam size. Bu nedenle de bize vermiş olduğunuz destek ve davet için de çok teşekkür ederiz.
Türkiye maalesef bu iktidar döneminde oldukça e, kültürel anlamda çoraklaşma süreci yaşıyor. E, Antalya Kitap Fuarı o anlamda bizim böyle nefes aldığımız alanlardan birisi. Antalya'daki fuarın bu kadar e, konuşuluyor olması başka şehirlere de örnek oluyor.
Çok kitap fuarlarına katıldım. Şu ana kadar gördüğüm en kalabalık e, kitap fuarı. Hem düzenleyenlere hem kitaba, fuara ilgi gösteren Antalya e, halkını tebrik ediyorum.
Okurlarımızla yazarlarımızı buluşturmak amacıyla başladık. on üçüncüsünü yapıyoruz. Yapmam önemli değil ama sizler olmasa bu iş olmaz. O bakımdan hep birlikte bir taraftan söyleşi, bir taraftan e, yazarlarımızın okurlarıyla buluşması çok önemli bir kültür şöleni bizim için.